Veliler Eczanesi'nden bir iki ilaç reçetesi ismi biliyorum ben. Eczaneler, birçok eczaneler var değil mi? Efendim baş ağrısı için nedir? Optalidon al, aspirin al, panalgin al, şunu al, piramidon al derim. Bir de Veliler Eczanesini de ben biliyorum, orayı da gezdim. Oradan da bir iki reçete ismi söyleyeyim size. Her derdin bir devası vardır veliler şeyinde. İsyan hastalığı vardır insanda. Nasıl isyan? Yahu şu ol yapamadık bu işi, ne olacak? Geçinemiyorum. Bir isyan bu işte. İsyan bayrağı çekip de hükümete karşı ihtilal yapmak değildir. Manevi alemde isyan, kader zincirine tekme atmak demektir. Yahu ne yapacağım ben bugün şöyle ettim, böyle ettim, işte hırsızlık mı? Yo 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 yo, isyan, isyan bu işte. İsyan hastalığı vardır. Buna çare itaattır. Kafanı önüne eğmek, Allah'a tevekkül etmek. Zulüm gördün. Zulüm hastalığına şeyi de adalet yıkar onu. Yok eder. Hata bir hastalıktır. Bir insan bir yanlışlıkla bir hasta eder. İlacı gayet tabii hata yapmamak için doğru olmak lazım. Aftalul cihadı kelimetun hakkı sultanı cahil. En büyük cihat hiç korkmadan hakikati söylemektir. Yalan, Allah'ın semi esmasını inkar edersin. Allah duymuyor, ben bu yalanı yapacağım diye. İslamiyet'te en büyük fena şey yalandır. Allah'ın her yerde hazır ve nazır olduğunu, duyduğunu, gördüğünü inkar ediyorsun demektir. İşte şirk, şirk-i celi. Bu götürür insanı. Bu haberi olmadan yaparsan son nefesinde sana kelime-i şehadet söyletmezler. Güngür diye gidersin. Agop Efendi gibi. Onun için aziz Müslümanlar, size bir şey söyleyeyim mi? Yalan söyleme de kılma namaz. Yani namaz kılma demiyorum, kıymetini anlatmak istiyorum. Onun için sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hicret emrolunduğu zaman kendisine, hicret müşriklerden korktuğu için değil, emri ilahiyle hicret de bir sırdır. Güneş doğduğu gibi batmaya gidiyor. Resulullah da öyle.
Toplanmışlar. Müşrikler demişler ki biz bunu öldürelim demişler. Peki kim? Ukake isminde bir adam, ben öldürürüm demiş kabadayı. Kılıcını hazırlamış. Akşam gece yarısına doğru. Gideceğim demiş, ben öldürürüm, siz hiç şey etmeyin. Herif 8-10 kişiyi biçecek kuvvette. Birisi oradan demiş ki canım ne öldürün ne öldürelim demiş. Bırakın demiş, öldürmeyelim. Biz onu ilan edelim, yalan söylüyor diye. Resulullah'ı öldürmeye giden adam kılıcını çektiği gibi herifin kafasına indiriyor. Peygamber diyor, bizim dinimize buğz edebilir fakat sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed diyor, Allahümme salli ala Muhammed, yalan söylemez diyor. Öldürmeye giden bile adam. Onun için Resulullah'ın kıymetine bakmış. Yalan söylemez diyor. Yalan söylemediği için rahmetellil alemin bahsedilmiştir efendiler. Resulullah'ın şefaatine en kolay usul katiyen şakadan bile olsun yalan söylememelidir. Yalan söyleyen adam şirktedir. Bunu böyle bilin. Bir insan yalan söyledi mi, ağabeyim, isterse her sene hacca gitsin. Sabaha kadar bir rekat namaz kılsın. Tamam. Yalan yok. Haset vardır bir de, haset. Efendim falancının var da benim yok. Hasedin ilacı yoktur ha. Veliler eczanesinde karıştırdım, karıştırdım, kitapları bilmemleri bir iki tane sordum. Oğlum yok, ne soruyorsun dediler. Yok. Bu hastalığı da kendi kendini yemek vardır. Yer kendini bu. Bunun ilacı bu dünyada yok, cehennemde var. Haset eden adam hiç sual sormadan, hatta münkir ve nekir bile sual sormaz ona. Onun yüzünden bellidir, alır götürürler onu cehenneme. Çöp tenekesini kapıya koydun, gelir belediye alır doğru çöplüğüne. Arar mı, onun içinde bir şey yok. Her günah içinde küfre gidecek bir yol vardır aziz cemaat. O günah istiğfar ile çabuk imha edilmezse, gözyaşıyla yıkanıp temizlenmezse canlanır, vücut bulur, harekete geçer ve kalbini ısırmaya başlar.